Yeşil yağ yapıyoruz. Yine MasterChef serisinden bir tanesi ve hepimiz görüyoruz aslında böyle birçok tabak süslemelerinde olsun, böyle alt tabanda hop yeşil bir şey görüyoruz ya da çorba üzerlerinde de aynı şekilde görebiliyoruz. Peki bu yeşil yağ biz evde yapamaz mıyız? Tabii ki yaparız. Peki ben ne kullanacağım? Sizler de neler kullanabilirsiniz? Hepsini onunla ilgili söyleyeceğim. Şimdi benim elimde çok güzel, taze mi taze böyle evimde yetiştirdiğim fesleğenlerim var. Bu fesleğenleri kullanarak yapacağım. Peki başka neyden yapabiliriz? Aynı işlemi maydanozla yapabiliriz. Aynı işlemi ıspanakla yapabiliriz. Daha fresh böyle soğuk çorbaların üzerine ya da yazın e, yemek altlarına, üstlerine kullanabileceğiniz bir yağ olaraktan naneden de yapabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz fresh oluyor. Bu freshliği ben fesleğenle de yakalayabiliyorum. Peki benim bununla ilgili olarak malzemelerim ne? Onlara bakalım hemen. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağım var. Sıvı yağla da yapabilirsiniz. Miktarı bunu bu kadarla tutacağım için yarı yarıya kullandım. Bir çay bardağıyla da yapabilirsiniz. Böyle bir öğütücüde kullanacağım bunların hepsini. Rondodan da geçirebilirsiniz. Şimdi fesleğenlerimizi hemen dolduralım. O kadar güzel kokuyor ki ve üzerine zeytinyağımızı gezdirelim. Rondodan geçirip geliyorum. Yeşil yağım hazır. Şimdi bunu cezvede birazcık ısıtacağım. Çünkü iyice o yağ yeşilliği ortaya çıksın diye. Şimdi hemen bunu ocağa götürelim. Şimdi bu ısıttığımız yağı süzerekten o istediğimiz yeşil yağı elde edebiliriz. İyice süzmemiz gerekiyor. Kullandığınız otlara göre değişiklik gösterebilir. Nanede, ıspanakta, maydanozda ya da benimki gibi fesleğende daha değişik, bir tık daha renklerde değişiklikler meydana gelebilir. Tabii kullandığınız yağla da alakalı bir şey ama normal olarak temel mantığında bu var. Yeşil yağımız böyle.